Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Talha. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Toca World'imizin üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi yorum yazmayı unutmayın. Ee, üçüncü bölüm sonunda geldi. Hiçbir videomu izlemiyor ama ben çekmeyi çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden üçüncü bölümümüze geçiyoruz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Beni desteklemek için abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Reklamları da atlamayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Ee, hoşçakalın. Ee, ben gidiyorum. Ee, diziyi karşınıza sunacağım şimdi. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Dizimize geçelim. Evet. Aa, şuradan kendime biraz yemek alayım. Şu pastayı da yiyeyim hemen. Şöyle oturayım şuraya. Hemen pastamı yiyeyim. Ama çok güzel ya. Çok sevdim. Buzdolabını da kapatayım. Gözlüğümü de takayım. Biraz kitap okumak istiyorum. Benim de kitap var mıydı acaba? Evimde kitap mı yok? Peki gözlüğümü çıkartıp kitap giymeye gitmeliyim. Kitap almaya gidiyorum. Hadi gidelim. Evet, geldim. Şimdi kendime bir kitap alacağım. Merhaba. Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Ee, bana bir kitap lazımdı. Kitaplar alırım efendim. Aldım. O kitaplar değil mi? Nasıl o kitaplar? Bu kadar kitap yeter bana ya. Ama vardır. Kasadan göstereyim şunu. Şöyle. Görüşmek üzere efendim. Kitaplar size. Şöyle koyayım. Evet, evime de geldim. Şimdi buraya gelip kitaplarımı alabilirim. Ama bir şey unuttum. Dur şuraya rafa koyayım. Şöyle şuraya koyacağım bunu. Ee, gözlüğümü de takayım. Bunu okuyayım. Kitap okuyayım. Okuyayım. Hadi bakalım nasıl bir şeymiş. Hmm, güzel kitap ya. Hmm, bakalım.
Ne oluyor lan? Ben gördüm kardeşim, aç aç. Bu, bu kim lan? Lan benim ben. Benim oğlum. Şşt, Volgar Volgar. Açayım kapıyı. Açtım. Aa Volgar sen mi geldin? Hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne yapıyordun ya? Dur şunları bırakayım iki dakika, bekler misin? Beklerim oğlum, tamam. Sıkıntı yok yani. Benim için. Hı, tamam. Ee, ne yapıyorsun, iyi misin? İyiyim, hadi salona geçelim. Hadi geçelim ya. Allah Allah. Neden bekliyoruz ki hatta? Buraya oturalım hemen. Sen de gel. Dur ya, ben de çıkartacağım gözlüğümü. Buraya koydum, tamam mı? Tamam ya, fark etmez benim için. Hadi ben şu pufa oturayım. Yok lan, yanıma otur. Tamam peki olur. Ne yapıyorsun, iyi misin? İyiyim ya, ne yapalım. Hayat geçip gidiyor işte. Ne oldu? Hatırlıyor musun? Geçen gün Mahmut amca aramıştı. Talha, Talha Mert Karakuş kanalına video atıyor mu diye. Attın mı? Evet ya. Da şu an videodayız. O arkadaşlar merhaba. Ben Volgar. Ee, senin Volgar olduğunu biliyorlar önceki bölümler yani. Ha, o zaman sıkıntı yok. Arkadaşlar kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın. Mahmut amca belki gelir belki buraya. Talha telefonu çalıyor. Telefon çalıyor mu? Bir arayayım bakayım. Acaba aa Mahmut amca arıyor ne? Hadi ne yapıyorsun lan? İyiyim Mahmut amca, sen ne yapıyorsun? Hani ben de iyiyim lan. Ne zaman video geliyor oğlum? Kaç saattir video atmıyorsun ya? Ana. Hmm. Şu an videodayım amca. Arkadaşlara abone ol diyebilirsin. Belki o zaman atarım. Anne arkadaşlar çok güzel video çekiyor bu Talha ya. Allah Allah. Kanalına abone olmuş çocuğun. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Hmm. Evet arkadaşlar, Mahmut amcayı duydunuz. Kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hmm. Peki, peki. Peki, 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 peki. Volkan ne oldu? Ha, sağ, sağ, bir şey yok ya. Ee, kendi kendime takılmışım, pardon. Ay, niye ne günü? Bir şey demiyorum. Mahmut amca nasılsın? Ay, iyiyim oğlum, sen nasılsın? Ben de iyiyim işte ya. Video çekiyordum dediğim gibi.
Ne açacak la? Çok istiyoruz oğlum. Hadi la çek. Çekiyorum e, Mahmut amca da. Ne yapıyorsun sen? Ee, nasıl gidiyor? Neredesin? Ah ya oğlum nerede? Neredeyim biliyor musun? Neredesin? Anne bak söylüyorum la. Kafadayım oğlum. Neden kafedesin ki? Anne oğlum bilmiyor musun la? Karı arıyorum karı. Ya <laughs> ne kadar komiksin Mahmut amca ya. Anne öyle biraz öyleyim ama evet öyle. Tamam Mahmut amca hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Volgar'la konuşuyordum. Hadi bay bay oğlum. Tamam kapattık hemen şöyle koyalım. Mahmut amca ne kadar değişik insan değil mi Volgar? Evet ya çok değişik insan bu Volgar. Ay Volgar diyorum. Mahmut amca. Ha Mahmut amca çok değişik bir insan. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bay bay. Arkadaşlar şu anda video beğenmeyi, abone olmayı ve Yandex butonu açmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi ben çok güzel bir video çektiğimi düşünüyorum. İnşallah sizin için de güzel bir videodur. Bence çok güzel bir video oldu. Siz de böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Dizi devam etsin mi? Yorumları yazın arkadaşlar. on bölüm mü olsun mu yoksa olmasın. Direkt bu bölümde veya öbür bölümde bitsin mi? Onu da yazmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz kadar bölüm yapacağım. Bunu unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.